Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımız tüm hızıyla devam ederken İzmir Konak 1. Sanayi Sitesi bölgesindeyiz. Ekin Oto'dan sesleniyoruz. Erdal Bey yanımızda, buranın firma yetkilisi. Günlük mesailerinden bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erdal Bey. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
İsmim Erdal Tercan. Yaklaşık 40 yıldır bu meslek içerisindeyim.
Çıraklık,
Çıraklık, kalfalık, ustalık tam 40 yıl oldu. Dolu dolu.
sanayide büyüdük diyebiliriz.
Aynen öyle.
Peki Erdal Bey, İzmir'de kaç yıldır yaşıyorsunuz?
Doğdum doğalı İzmir'deyim. 50 yıldır İzmir'deyim.
Aslen Erzincanlısınız.
Aslen Erzincanlıyım, evet.
Tamam. Hangi sektöre kime hitap ediyorsunuz? Biraz işinizi konuşalım.
Şimdi bizim sektörümüz Hindistan grubu arabaları üzerine.
Tata dediğimiz.
Tata, ondan sonra Kore arabaları, Sanyok, Mahindra, Daewoo. Yani günümüzde zor olan bütün araçlar aslında biz uğraşıyoruz.
Bu binek grubu değil mi?
Binek, hafif ticari.
Hafif ticari. Bunlara bakıyoruz.
Evet.
Neyine bakıyoruz bu araçların?
Biz bu araçların neyine bakıyoruz? Motor, şanzıman, alt takım, diferansiyel, fren.
Hı.
Yani araçla ilgili bütün hemen hemen
Elektrik ve kaporta yok sizde sadece.
yok. Ama elektronik olarak var.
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 Arıza tespit cihazımız var mı?
Var.
Artık değil mi?
Tabii.
Yeni nesil arabalara böyle müdahale ediyoruz.
Tabii. Aynen, aynen.
Ne çok karşılaşıyorsunuz sıklıkla, şikayet ne geliyor?
Ya öyle çok mesela vatandaş gidiyor. Başka yerde arıza çözülmüyor. Bize aynen öyle.
Hani bilmediği bir yere mi?
Yani başka mesela servise gidiyor.
Hı.
Servis çözemiyor.
Orada istediği randıman alamıyor.
Randımanı alamıyor.
Parası da gidiyor.
Aynen öyle. Para da çöpe gidiyor.
Bir daha size geliyor.
Aynen öyle. Para da çöpe gidiyor.
Evet. O zaman dikkat etsin buna sürücülerimiz. Hani özellikle sizin dediğiniz o grup Tata ve Sanyo size gelecek yani.
Yani. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Doğru mu?
Doğrudur.
Tamam. Şimdi parçalar kullanıyorsunuz. Bunları nereden alıyorsunuz? Yedek parçaları.
Yedek parçayı burada bizim İzmir Sekman var. Beraber çalıştığımız bir firmamız.
Sürekli aldığınız bir
Devamlı sürekli aldığımız yer. O da Hindistan'dan ithal getiriyor.
orijinal.
Orijinal parçalar geliyor tabii. Ya bunun yanında yan sanayi de var ama almamaya özen gösteriyoruz yan sanayiyi.
Tamam, siz müşterinin aslında biraz ekonomik gücüne göre herhalde soruyorsunuz. Bunu mu yapalım, şunu mu yapalım? Orijinal parça isteyen de vardır.
Şimdi tabii yok, yan sanayi isteyen çok nadirdir.
Yan sanayi isteyen de var. İstiyorlar mı? Az yani.
Çok nadirdir.
Tamam. Neye dikkat etsin sürücüler? Şimdi tecrübeli bir ustasınız.
Şimdi ne
Yani yıl içerisinde
bakımlarını zamanında yaptıracaklar.
o şart.
O şart.
Yakıt aldıkları yerler,
Yakıt aldıkları yerlere dikkat edecekler.
yağ değişimleri.
Tabii yağ değişimi. İşte firma demiş ki mesela, şirket demiş ki benim arabamda Opet kullanacaksın. Yakıtını da Motor yağını da.
Orayı tercih ederse
Tabii da araç daha uzun ömürlü oluyor.
daha iyi. Bir de araçta antifriz şart değil mi?
Şart.
Yaz, kış.
Tabii.
Burada bir yanlış bir bilinçlendirme var orada değil mi?
Antifriz değil. Şimdi şöyle, antifriz harareti önler.
Evet.
Ya illa kışın donduracak anlamına gelmiyor.
Ha, o anlama gelmiyor.
Tabii motoru koruyor, pas olmuyor, kir olmuyor, çürüme olmuyor malzemelerde, bloklarda, tapalarda.
Evet. Kılcal damarlarda dönen her şeyi aslında koruyor.
Ay, tabii koruyor. Pırıl pırıl yapıyor, bırakıyor.
Ona da dikkat etsinler diyelim o zaman.
Aynen öyle.
Şimdi biz yolda kaldık, sizi aradık. Belli bir kilometredeyiz.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Belli bir kilometrede bir şey yok. Bugün Ege bölgesinin her tarafından tabii Uşak, Afyon olsun, Kütahya olsun, Manisa.
Tamamı. Manisa, Denizli falan.
Manisa zaten yakın buraya.
Yakın zaten.
Manisa İzmir bir oldu. Mesela şu an iki tane Manisa'dan arabamız var burada. Şu kapıda yapılan araç Bergama'dan geldi.
Kapıda şu anda yaptığınız araç.
Yani farklı yerlerden tabii.
Farklı yerlerden. Ama siz bir çekici gönderiyorsunuz değil mi? Anlaşmalı bir çekiciniz var.
Kendi çekicimiz var.
Tamam. Ha, var yani.
Kendi çekicimiz var. Var.
Tamam. Tamam, güzel.
Onu yönlendiriyoruz. Ya da çok uzaktaysa müşteri diyoruz oradan kendin bul getir. Adam şimdi mesela şeyden arıyor, Didim'den arıyor veya Milas'tan arıyor.
Ha, anladım. Biraz kilometre var.
Tabii kilometre uzayınca vatandaşa diyoruz ya oradan bul ya biz gönderelim.
Kendi imkanlarıyla bir şekilde.
Yani dönüp geliyor.
Tamam. Peki ustam, şimdi sizi tercih eden sürücülerimize bir teşekkürle cümlelerinizi toparlayalım. Neler söylemek istersiniz? Ekin Oto'yu seçen müşterilerinize.
Vallahi Ekin Oto'yu seçen bütün herkese teşekkür ederiz. Hizmetimizden, kalitemizden memnun oldukları için.
Evet. Sonra da memnun oluyorlar.
Birçok kişi de bizi tercih ediyor. Evet.
Güven önemli ustam sizin sektörde.
Çok.
Yani hani biz buradan paranızı aldık gittik yok.
Aynen. Yok.
Yani işimizin arkasındayız. Doğru mu?
Aynen öyle. Doğru.
Tamam. Ben size, ekibinize başarılar diyorum. Burada 5 kişilik bir kadro mücadele ediyorsunuz sıcağın anında.
Evet. Aynen.
İnşallah ilerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Aracına değer ve önem veren özellikle Tata grubu, Sanyo grubu size gelsin diyelim. Biz de sanayi, birinci sanayi İzmir'de, sokakta, konakta yerimiz.
Evet. Birinci sanayi 2834 sokak burası. Evet.
Size başarılar. Görüşmek dileğiyle.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.